Alman vatandaşı olmayanlar bu sayacağım 7 hakları yok. Başvurmak istemeyenlerin hangi hakları kazanmamış olacak? Şimdi anlatıyorum. Bana göre de en son sayacağım durum hepimizi eninde sonunda Alman vatandaşı olmaya ikna edecek. Birincisi, Alman vatandaşı olmayan seçme ve seçilme hakkına sahip değil. Almanya'da Alman vatandaşı olmayan yaklaşık 10 milyon insan var. Yani seçme seçilme hakkına sahip olmayan 10 milyon insan var. İkincisi, Avrupa Birliği içindeki hareket özgürlüğünden faydalanamıyor. Yani Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelere yaşamak için oturum izni almak durumunda kalıyor. Üçüncüsü, Türk pasaportu ve süresiz oturum hakkıyla birçok ülkeye vize başvurusunda bulunmak zorunda. Alman vatandaşı olanlar aynı ülkelere vizesiz seyahat edebiliyor. Dördüncüsü, Alman vatandaşlığı olmayanlar devamlı yabancılar dairesine gitmek zorunda ve bununla beraber bazı işlemler sadece Türk vatandaşı olduğu için hala devam ediyor. Beşincisi, Alman vatandaşı olmayanlar ancak sadece belirli kriterleri yerine getirdikten sonra devlet memuru, Beamter, dikkat, olabiliyor. Altıncısı da Bundeswehr'de Türk vatandaşı olarak asker olarak çalışmak mümkün değil. Asker olarak. Bazı alanlarda yine çalışmak mümkün. Ve sonuncusu, bana göre en önemlisi, Alman vatandaşı olmadan Türkiye'de 6 aydan fazla kalmak mümkün değil. Kalındığı takdirde oturma müsaadeniz süresiz olsa bile iptal edilir. Yani emekli olunca ya da artık çalışamayınca ya da herhangi başka bir durumda 6 aydan fazla Türkiye'de kalmak mümkün değil. Bu demektir ki benim için her türlü Alman vatandaşlığını almak ve istediğim kadar Türkiye'de kalabilmek çok önemli bir kriter.